Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir tarifle yine karşınızdayım. Hiç hamur açmakla uğraşmadan, yufka olmadan makarnayla su böreği tadında, fırın makarna tadında güzel bir börek yapıyoruz. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi önce kaynayan suyum var ocağımda. Buna birazcık hemen sıvı yağ koyuyorum. Makarna haşlarken mutlaka biraz sıvı yağ koymak lazım. Biraz da tuz koyuyoruz. Kolay haşlansın, birbirlerine yapışmasın diye. Bir paketin dörtte birini ayırdım. Dörtte üçünü kullanıyorum. Tam olarak dört su bardağı kadar makarnamı koyuyorum. Eğer tavanız çok büyükse tamam, bütün makarnayı kullanabilirsiniz. Ama orta boy bir tavaysa hepsini kullanmanızı önermiyorum. Makarnamız kaynayacak, yumuşayacak ama al dente kadar yumuşayacak. Çok fazla şişirip yumuşatmayalım, eritmeyelim makarnamızı. Kaynasın, görüşelim. Şimdi makarnalarımızı haşladık, süzdük, soğutuyoruz. Bu arada üç adet yumurtamızı kasemizin içerisine kırdık. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı kadar da karabiber. Güzelce sosumuzu lezzetlendireceğiz. Bu yumurtalarımızı şimdi güzelce çırpıyoruz. İyice karışıyor. Üzerine de bir su bardağı kadar soğuk sütümüzü koyuyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Normal börek harcı gibi yumurta, süt ve sıvı yağ. Biraz da lezzetlendirdik. Şimdi hem beyaz hem kaşar peyniri karışık rendeledim ben. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz da bir avuç kadar da maydanoz dilimleyip içerisine attım. İç harcımız da hazır. Makarnamız biraz soğusun. Hemen bu karışımımızın içerisine atıp makarnamızı karıştıracağız. Makarnalarımız iyice ılıdı. Şimdi karışıma katıyoruz. Makarnanın soğuması, ılıması çok önemli. Çünkü e, karışımımızın içinde üç adet yumurta var. Yumurtayı pişirmesin. Ilısın ki bütün karışım gayet homojen bir, bir şekilde birbirine geçsin. İyice karıştırıyoruz bunun içinde. Bir beş dakika kadar bu karışımda karıştırıyoruz ve bırakıyoruz, bekletiyoruz. Tavamıza yerleştireceğiz.
Tavamın her yerini güzelce tereyağıyla yağladım. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Şimdi bu makarna karışımımı alt katına yayıyorum. Yarısını alta, yarısını da üstüne koyacağım. Sık sık koyup üzerine de bastıracağız. Çok fazla kalın yapmanızı önermiyorum. Çünkü makarna e, yarım al dente pişti. Daha pişmeye devam edecek bu sosla, bu ısıyla birlikte. Dolayısıyla çok kalın olur. Bir kaşık daha koyuyorum ve bastırıp hemen peynir karışımımı üzerine boca edeceğim. Dediğim gibi bir yetmiş gram kadar kaşar, yetmiş gram kadar da beyaz peynirimi karıştırdım, rendeledim. Bir avuç da maydanoz ilavesi yaptım. Peynirim de hazır olmuş oldu. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum denemelerim sonrasında. Siz hangisini severseniz o şekilde keyfinize göre yapabilirsiniz. Evet, peynirimizi de güzelce eşit bir şekilde yaymaya çalışalım. Ve bastıralım. Çok pratik gördüğünüz gibi hiç hamurla oynamadan, hamuru açmadan, uğraşmadan iki dakikada gerçekten hani tam dört dörtlük birebir su böreği olmasa bile ciddi anlamda su böreği tadında ve kıvamında bir börek oluyor. Özellikle yeni evli genç hanımlarımız, vakti olmayan çalışan hanımlarımıza ya da bekar beyler, bekar hanımlara çok uygun bir tarif. Ama tabii biz yılların tecrübesi olan ev hanımları bile bayılarak yapıyoruz işte bunu ve herkes de çok severek yiyor. Çay saatlerinde, kahvaltılarda, akşam yemeklerinde arzu ettiğiniz her zaman yapabilirsiniz. Şimdi bütün hepsini karışımda kalan sosuyla birlikte boca ettim. İyice yayıp bastırıyorum. Ocağımın orta gözünü alacağım. Kısa yakın, tam kısık değil ama çok açık da değil. Yanmadan yavaş yavaş sosuyla beraber pişecek. Hadi bakalım ocağa geçelim. Ocağım bu arkadaşlar. Orta ateşin kısa yakın orta derecesinde, çok harlı değil ki yakmadan güzelce pişirelim. Şimdi böreğimizi ocağımıza alıyoruz. Kapağımızı da kapatıyoruz. Bir on on beş dakika kontrollü olarak her ocakta, her tavada farklılık gösterebilir. İnce tava ve kalın tava farkı bile olabilir. O yüzden mutlaka altını kontrol ederek on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Bir on beş dakika geçti, altını kontrol ettim. Gayet güzel pişmiş. Şimdi bir tabak yardımıyla hemen çeviriyoruz.
Tavamızı tekrar yağladık ve makarnamızı yine tavamıza yolluyoruz. Aynı şekilde kapağımızı kapatıyoruz. Biraz daha on dakika kadar, on beş dakika kadar alt bölümünde pişmesini sağlıyoruz. Evet, makarna böreğimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten su böreği lezzetinde hemen şipşak oldu. Hiç zor değil, gayet kolay. Size hemen şimdi şöyle bir dilim kesip göstermek istiyorum. Çok sıcak. Aslında, e, en az bir yarım saat, bir saat dinlenip ondan sonra kesilmesinde fayda var. Şu an dokunamıyorum bile. Henüz çevirdim çünkü. Ama videoyu bitirmek istediğim için vaktim yok. Hemen kesip göstereceğim size. Canınız börek çektiğinde hiç yufkayla uğraşmadan, hamur açmadan böyle lezzetli, sanki fırın makarna ya da su böreği tadında bir börek yaptık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve siz de evinizde denersiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.